Kara ve denizlerin ısınma ısıları farklıdır. Denizlerin ısınma ısısı yüksek olduğundan geç ısınıp geç soğurlar. Arkadaşlar bu tam T Y T ayarında harika bir soru. Buna göre haritada verilen bölgelerin Ocak ayı için, bakın can alıcı kelime bu, Ocak. Şimdi diyor ki çizilebilecek izotermi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Ocak ayında biz neyi yaşıyoruz abicim? Biz kış mevsimini yaşıyoruz. Karalar nasıldır? Soğuktur. Denizler ise sıcaktır. Karalar erken ısınır, erken soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Bu kara üzerinde mi? Evet. O zaman bunun sıcaklığı düşük olacak. Arkadaşlar düşükten başlayacağız. Bu B'nin olduğu yer okyanus üzerinde ya. Geç e, soğuduğu için arkadaşlar sıcaklık burada şöyle bir yükselecek. Sonra bunun olduğu yerde sıcaklık daha çok böyle düşecek. Neden düşecek? C'nin olduğu yer daha karasal. Çünkü A'nın olduğu yer arkadaşlar gene deniz kenarında ama karanın olduğu yerde. O zaman bunu karşılayan şıkka baktığımızda bu tam tersi. Gider. Evet. Bakın A'da sıcaklık düşük, B'de yükselecek, C'de daha çok düşecek. Şu an için Ceyhan, acaba başka şık var mı? Bu çok zikzaklar çizmiş. Hiç alakası yok. üç yer arasında olacak bu. bir, iki, üç, dört, beş yer arasında. Burada bir kere yüksekten başlamış. Öyle düşmüş. Bu da olmaz. E bu da geçer. bir, iki, üç, dört, beş yer. Abi direkt doğru cevap Bursa şıkkıdır.